Yeni haftalık 1040 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir adet beğeni bırak. Video ile alakalı videoma normal 1 ila 3 arasında anlamlı video ile alakalı yorum yaz dostum.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'a yeni sezon geldi. Yeni sezonla beraber yeni ajan da şöyle Deadlock diye bir ajan geldi. Bu kadın mı erkek mi bunu bilmiyorum arkadaşlar. Norveçli ajan Deadlock savaş esnasında en önemli falan filan.
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Ben bunu safıma 1000 VP verip çatırt diye katmak istiyorum ve bu ajanımızla beraber, yeni ajanımızla beraber dereceli maçımıza hızlı şekilde gireceğiz.
Ölüm diye bir seçenek yok.
Girmeden önce Valorant'ta görmüş olduğunuz bir yeni seri tetik seti gelmiş. Aranızdan seti alan dostlarımız vesaire varsa bana Discord'dan ya da Instagram berk_nc hesabım üzerinden ulaşırsanız yeni setin videosunu da sizin hesabınızdan çekebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aynı zamanda rastgele bir şekilde random hesap kazanmak için de yine açıklamalarda linki vardır. Beni Instagram berk_nc hesabım üzerinden takip edip fotoğraflarımı beğenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aynı zamanda dereceli maçımıza geçmeden önce ucuz ve güvenilir şekilde VP ve de random hesap almak isterseniz açıklamaların en üstünden ödepinden alabilirsiniz. Hızlı şekilde ranked'ımıza girelim arkadaşlar. Tabi rankımız belli değil. Şöyle hemen Londra sunucusuna girmek istiyorum. Baby Shark.
Baby shark.
Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Deadlock'la hiçbir şekilde oynamadım. Videosuna bile bakmadım arkadaşlar. Yemin ediyorum. Yani hiçbir şey bilmiyorum.
See character smoke out.
İlk defa şu anda sizlerle beraber göreceğim. Tabi siz zaten görmüşsünüzdür ama. Evet arkadaşlar, yeni ajanımızla beraber How do you have a Deadlock already? Kardeşim para verip aldık arkadaşlar. Para verip açtık. Hocam şimdi nano çekim var. Nonic sensör var. Nonic değil mi? Sonic <laughs> sensör dedim. Nonic ne kanka? Abi şimdi şöyle bir nano çekim almamız yok mu? Bu ne kanka?
Just go away. Just chill. Yeah, just chill.
Buram bu.
They push A.
Eyvah. Eyvah arkadaşlar. Hocam şimdi bak şuradan şöyle girdik.
Like
Şuradan
in the smoke. Left side of the
şöyle bir atıyorum.
Bariyer yerleştirildi.
Shoot on ping, shoot on ping. My bad.
Bay bay.
Bu bir.
Left side and CT.
Kaçış. Spike bende. Spike kuruldu.
Selamünaleyküm. Ah be. NT arkadaşlar. Şöyle bir yürüyelim bakalım şuradan. Arkadaşlar bu arada ultim geldi. Agam ultim geldi. Vallahi ultim geldi.
Ultim hazır.
Nice shot.
Yeah, we can win this.
Sonlarına sürüklenecekler.
I suggest going around.
Wait, what?
Hedefi çekiyorum.
Oh, nice, nice, nice.
Yeah.
Yeah, wait for that.
A'da düşman görüldü.
Okay, kill him, kill him, kill him, kill him. Kill him guys, kill him.
Son 10 saniye.
What do you mean?
Help.
He's dead.
Bir düşman kaldı.
Oh, okay.
Hikayen buraya kadar.
<laughs>
Aa, ucuzcu. Ultim hazır.
Evet arkadaşlar, az önce ulti ile adamı çekip adamı öldürdük. Adamı ulti ile çekip öldürülmesini beklemiyordum abi. Bu bedava bir kill demek. Bu haksızlık yani.
Tüm gücünü göster.
<laughs> Tabii takım arkadaşının onu kırabiliyor olması lazım ama yani abi oradan da kıramazsın kanka. Adamı duvara soktuktan sonra nereye kırıyorsun yani, değil mi? Haksız mıyım arkadaşlar? Şimdi bu bir tuzak. Bu bir trap arkadaşlar, tamam mı? Trap'i ben şuraya atsam.
Yeah, we should go A here, because I'm nading on mid.
Ses sensörü aktif.
We should go A.
Tamam. Trap'i oraya attım bak. Demek ki bu trap.
Yeah, that works.
Tertemiz bir trap'imiz var abi. Şuraya atabiliyor muyum?
Go
Spike bende.
Şöyle.
A, go A, go A.
Oo, trap baya güzel lan. Ben oraya niye attım ki onu?
On site, on site still. On ping, on ping.
I have one bot.
Dinlemedeyim.
Oh god.
He's out, he's out, he's out.
Kaçış yok.
Nice.
Kullanamıyorum.
Artık gücümüz yok mu? Nasıl yani hocam?
Yeah, two.
Care dead, care dead.
Two of them.
Hoppa, kill benim abicim.
Hedef düştü.
Enayi kill'i.
40.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Nice.
Bu da benim. City'de arkadaşlar lavuk. Nereye geliyorsun oğlum? O nasıl bir geliş öyle? Evet. Tertemiz bir kill. Bu da böyle bir trap arkadaşlar. Buradan geçememesini sağlıyor. Abi harika lan.
Kendilerini bize denk mi görüyorlarmış?
Ajan güzel bu arada arkadaşlar. Bak 4 tane killimiz var.
Hata.
I have ulti, we can go B.
Güzel gidiyoruz. Ben savunmada bu ajanı daha güzel oynarım diye düşünüyorum. Bu arada ajanı çözdüm. Q'muz trapmiş arkadaşlar yani. E'miz rakibi geçirmiyor. Her tur bedava veriliyor. C'de rakibi stunlıyor ve sabitliyor diye biliyorum. Ultisi de zaten direkt olarak adamı böyle haşırt diye içine çöküyor abi. Biraz bozuk ama olsun. Buradan bence bu takım bir anda düştü. Çok iyi. Tertemiz. Bu birinci killimiz. Tertemiz bir kill. Şunu şöyle bir attım arkadaşlar.
Hareketleri kısıtlandı.
Oradan gelemesinler diye.
Geliyor. Kaçın bence.
Yapma be bro be.
Together.
NT arkadaşlar. Asıl turumuz şimdi başlıyor arkadaşlar. Şöyle bak, Sonic sensörümü alıyorum. Bunu yere koyabiliyoruz mu? Koyamıyorum. Ha. Şunu da rakip eğer koşarsa abi bam diye şuraya atacağım. Tabii short'imiz olsa daha güzel olacaktı ama. Tabii E'miz falan filan da var. Ulan var ya, çok güzel. 2A.
Hareketleri kısıtlandı.
One main.
I am
Hadi gel. Hadi gelsene. Ne oldu? Ya.
One more dish, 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 dish.
Kullanamıyorum.
Rakibi zortlattık arkadaşlar bu şekilde.
A atıyorum.
And behind this.
Gelemezler buraya. Çok zor. Çok zor buraya gelmeler arkadaşlar. Gördünüz mü? Rakip takımı saydı sokmadım. Bak giremezler abi, giremezler. One is tower.
Orada.
Planting in tower, planting in tower.
Spike yerleştirildi.
I will bait.
In tower.
Bir düşman kaldı.
Tamam, tertemiz arkadaşlar. Şu ghost'umu alayım ve çözüyorum abi.
Wait, can you wait?
Bir tane trap'imi şuraya atıyorum arkadaşlar ki burayı kıramazlar diye.
Dinlemedeyim.
Bir tane trap'imi de nereye atıyorum biliyor musun? Şuraya atıyorum ki buraya genel olarak gelen birileri olacaktır.
Dinlemedeyim.
Bunları vuracağız abi.
Gördün mü hemen nasıl kaçıyorum bak.
A atıyorum.
Bro şunu attım. Şakasız.
Spike yerleştirildi.
Bariyer yerleştirildi. Biri işaretlendi.
Bu bir.
Son nokta.
Adam oraya sıkıştı, gördünüz mü arkadaşlar? Bu bir. Arkamızda birisi yoktur diye düşünüyorum.
100 on KJ.
Umarım.
100 on Jett.
Burada birileri var.
Yeah, they're arcade.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
One arcade.
Düşman yerde.
20 on last.
Last ramp, ramp, ramp.
He's low. Just stick.
Just stick, bro.
Ya bro ne anlatıyorsun ya?
Ya kendimi keseceğim, bir susun ya, bir konuşayım ya.
Oo bak Brimstone var ya, her türlü line-up'çı.
Spike yerleştirildi.
I'm smoking.
3v2.
Yağmacı Vandal almak istiyorum.
Maybe Jen. Maybe Jen.
Flashing sight, flash sight.
Orada.
Side.
Bir düşman kaldı.
Bu bir. İki nerede? İki.
She was close CT somewhere, like
Could be under.
Tertemiz, bu da benim arkadaşlar. Muazzam oldu. 9-9'a getirdik durumu.
Dolduruyorum.
Yani 13 kill, 13 kill, 14 kill, 12 kill. Takımlar baya baya eşit. Bir tek rakip takımda Brimstone kardeşimiz line-up'ı ile beraber oynuyor.
Acemiler teder.
B.
Hareketleri kısıtlandı.
They are not running though.
Salak mısın oğlum sen Jett?
Tam 12.
<laughs> Abi inanılmaz. Burada birisi var lan. Bu da benim. Bu da benim.
Ultim hazır.
Tertemiz abi. Enayi
Welcome window.
Spike A'da düştü.
killlerini topluyorum bak. Harbi topluyorum yani. Bayılırım. Evet, bu da burada lurk'te.
Could be CT as well.
Doğru muyum? Evet, ace gelmemiş arkadaş çünkü vuruşa bak.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Nice. Şu turda 3 tane vurduğum halde şu hale geliyorsak zaten takım oyunu salsın aga.
Nice flash on
Harbi salsın değil mi arkadaşlar? Haksız mıyım?
Onların cesareti varsa.
Haksız mıyım arkadaşlar? Bak bana bunları söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar demiş olduğum gibi açıklamalardan Ödepin'den ucuz bir görünüş şekilde VP ve de random hesap alabilirsiniz. Aynı zamanda beni Instagram berk_nc hesabım üzerinden takip ederek de rastgele bir şekilde random hesap kazanabilirsiniz. Bu bir.
Biri daha gitti. Bariyer yerleştirildi.
Şunu bir atayım.
Ses sensörü aktif.
Buram dur bakayım.
Biri işaretlendi.
Bir düşman kaldı.
That guy's planting.
Spike yerleştirildi.
I have dog, I have dog.
He's blind, he's very blind.
Oy tertemiz. 18 killi deadlock mu peki?
Yeah.
Aynen öyle arkadaşlar. 18 killi deadlock.
Arkadaşım şu telefonu kapatır mısın lütfen?
Hareketleri kısıtlandı.
Hoppa. Oy ho ho ho. Bu nasıl marşal lan? Oğlum böyle bir şey var mı?
Are they pushing?
Vay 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 hocam.
Dead. One more.
Sensöre takıldı. Pırıl pırıl.
Nice. One main.
Neredesin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Main right side.
Ah be, biliyorum oradan dediğini.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Nice. Lot of B.
Çekilin yolumdan.
Only one there.
Hareketleri kısıtlandı. Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum. Karanlık çöküyor.
Nice. Gel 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 gel. Çektim hedef, çektim çektim çektim.
Bir düşman kaldı.
Nice. Oğlum süper bir ulti.
Sonunda yüz ağaç.
Gerçekten muazzam oldu arkadaşlar.
Uzatma.
Ultimi ilk defa böyle muazzam şekilde işe yaradığını hissettim yani.
Bu ateş gücüne yetişemezler.
Gerçekten süpermiş.
Sıkıntı yok.
Yeah,
Bariyer yerleştirildi.
They can going.
Seni bulacağım.
Nice.
I am so low.
Nice. Oğlum helal. Helal işte bu. Vurun bak, dediğim gibi sizin buraya gelme gibi bir ihtimaliniz yok.
Somebody retake.
İhtimal yok arkadaşlar. O kadar güçlü bir ajan ki savunmada harbi o duvara attıktan sonra jet dash atamıyor.
Son 30 saniye.
Ne bileyim yani başkası koşamıyor falan buraya, anladın mı? Brim here.
Sensöre takıldı.
Alright, don't time.
Nereye geliyorsun?
Bir düşman kaldı.
Nice. Öyle takılırsın sensöre kardeşim benim işte.
Draw.
Ne oldu lan?
Don't
Taraf değiştiriliyor.
Kral falan. Abi eşitlikle sonuçlandı. Berabere verdik. Ya takım verdi, ben vermedim. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu da yeni ajan Deadlock'u denemiş oldum. İlk defa sizlerle beraber oynamış olduğum güzel mi güzel videoydu. Umarım videodan bolca keyif almışsınızdır. Ben şahsen bayağı bir aldım oynarken. 14-14'e kadar getirdik ama berabere verdi salaklar. Onların aptallığı, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Siz de açıklamaların en üst kısmından ucuz ve güvenilir şekilde VP ve random hesap alabilirsiniz. Ödepinden aynı zamanda beni Instagram berk_nc hesabım üzerinden takip ederek de rastgele bir şekilde random hesap kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.